Gece yarısına kadar otur, gece yarısından sonra yat. Ne teheccüd var, ne sabah namazı var, ne bir şey var. Horozların, mesela beyaz horoz evde diyor besleyin. Buhari hadisi ya, öyle kenarda kıy- kıyıda bir rivayet değil. Onunla alakalı on beş yirmi tane hadis-i şerif. Enteresan, çok garibime gitti. Beyaz horoz diyor besleyen eve şeytan girmez diyor. Onun ötmesi berekettir diyor. Evde diyor efendim bütün cin vesaire kötü musallatlar olmaz. Bir sürü rivayetler var. Beyaz horoz. Yani fırsat olsa besleyeceğim bir tane ha. Öyle acayip bir şey. O kadar rivayetler var. Onun ötmesinde gece teheccüde öter. Ey arifler, Allah'ın has kulları kalkın ya dermiş. Ürü derken onu söylüyor. Süleyman Aleyhisselam bu hadet ma hazret ma yekulu hazret dik, bu horoz ne diyor? Bu horoz ne diyor? Kurtubi'de göstermiştim değil mi size yerini? Bir zahmet sen onu şey yaptı. O kuşların on beş yirmi tane vardı ya. Onları tek tek okuyayım burada ya. Kuşlar neler konuşmuşlar. Onları da Süleyman Aleyhisselam tercüme etti bize. Tek tek. Her bir kuş ötme şekillerinde Allah'ı zikrediyor. Bazıları da bize vaaz ediyor. Karganın ötmesi de karga kızıyor. Yanlış yapanlara ait diyor sizin gibi adamlar diyor falan. Onu söyleyeceğim inşallah. Neler var? Horoz şimdi bağırıyor gece. Ey Allah'ın veli kulları, arifi billahlar kalkın ya. Kalk, kalk. Sabah namazında ötüyor. Ürü, ey gafiller kalkın diyor. Sabah namazında gafil diyormuş. Gafil kalk. Öyle demiyor ama benzettim de ha. <laughs> Gafil diyor. Gafiller diyor. Sabah namazındaki ötmede. Ya ilk okuduğumda biraz şeyime gitti, zoruma gitti ya. Ya bari sabah namazında ey ya mübarekler kalkın falan. Öyle demiyormuş ya. Gafiller diyormuş. Yattın sabaha kadar bari şimdi kalk. Hiç kalkmayanlara ne diyor onu bilmiyorum. <laughs> Artık orada sabahtan başka bir şeyler söylüyordur herhalde. Ey gidi. Ne teheccüde kalkıyor ne sabah namazı. Ne olacak bu? Medeni, uygar adam.